Meşgulüm, işim var dedin, çat diye suratıma kapattın.
Ya kızım kapatmadım diyorum ya. Kavga ediyorduk orada bir anda adamın bir tanesi sopayla vurunca telefon yere düştü.
Ya tamam mı, öyle olmuştur mutlaka da yani ben bunu nereden bileyim? Seval'in sesini duyunca arkada öyle Şevkat Şevkat diye dedim ki bunların ikisi yan yana, ben de merak ettim ne oluyor diye bakmaya geldim.
Ya tamam orasını anladık, gerizekalı değiliz herhalde, bir kere de anlıyoruz. Da o balta neydi öyle, onu ben anlayamadım.
Onun bir açıklaması yok işte, zorlama ya. Sen börek istiyor musun?
İstiyorum tabii ya. Biz buraya niye geldik?
Değil mi? Hadi gel.
He. Ama bak bir şey diyeyim mi? Bura güzel olmuş ha. Eski aynı şeyi de yakalamışsın ha. Şey falan, Mahatma Gandhi falan güzel olmuş ha. Avize bak, ooo, avizeye bak, bak, bak. Avize. Allah Allah. Oh. Teşekkür ederim.
Çay?
Tabii. Vay be. Bunu hakikaten sen mi yaptın kız? Bak doğru söyle bana bu. Şimdi bu yeni moda olan böyle sosyetik mosyetik mekanlar var ya, organik yemek falan böyle asorti şeyler. Oralardan falan böyle gidip kilosuna 100 lira vermedin değil mi?
Yok artık. Tabii ki ben yaptım. Sen beni kendinle karıştırıyorsun galiba yumurtacı. Tabii ki ben yaptım. Benim 10 parmağımda o marifet var be. Resim yapıyorum, heykel yapıyorum, seramik yapıyorum, yemek yapıyorum. Nasıl?
Müthiş yani.
Da tadı güzel mi?
Mükemmel.
Vallahi.
Vallahi. Vallahi beklemiyordum ha. Elle yiyeceğim, kusura bakma, börek çünkü çatalla falan çok olmuyor ben. İlk başta hani nezaketen şey yaptım ama.
Adamı vuracakken aa Bahar pasta bıraktı ya.
Hop pasta mı?
Ha yiyelim mi diye sormuyorum, yersin zaten.
<laughs> Yerim vallahi. Bu kavga da bende bir hararet yaptı, bir hararet yaptı. O zaman gazozları da ben söyleyeyim.
İyi tamam sevgili Atazı Tellak. Sen çaycıya geç, ben de pastayı alıp geliyorum.
Tamam.
İyi hadi bakalım.
Hadi.
Oğlum çay ne zaman çıkar?
10 dakikaya çıkar usta. Yalnız bu kavga şeylerini alak bir iki tane daha kafalara geçirir millet.
Ha geçir geçir. İki tane gazoz getir bakayım sen oradan.
Tamam.
Gazoz. Gazoz.
Çaycı gel pastayı ek gel.
Eyvallah kardeş. Eyvallah.
Pastayı Bahar getirdi. Gazozları onun şerefine, pastayı da onun sağlığına yiyeceğiz gençler.
Yiyelim. Yiyelim bir dakika. O ne lan?
Okuman yazman yok mu oğlum işte?
Hayatımın erkeği. Bu Bahar Niko'nun kardeşi. Sana mı aşık lan?
<laughs> Vallahi bilmiyordum, şimdi öğrendim. Ya zaten bilsem kutuyu burada açmam yani. Biraz <laughs> ayıp oldu, reklam oldu.
Vallahi canım benim, reklamın iyisi kötüsü olmaz. Biz şimdi ikinizin niyetine sağlık için, sıhhat için bunu böyle bir yiyelim. Ondan sonra sen adabınca yürürsün, tamam mı kıza? Gül gibi kız mahallemizde, ondan iyisini mi bulacağım bir kere, değil mi? Allah Allah.
Yalnız gençler bakın bu olay aramızda kalsın. Bak buradaki 4 kişi açısından diyorum. Tamam mı? Yani kimse bilmesin gençler.
Ya senin canın manın yerem sıkıntı yok. Bizden can çıkar, sır çıkmaz. He mi?
Ya değil. <laughs> Niko. <laughs> Niko sana enişte mi diyecek, damat mı diyecek pek anlamadım.
Ya Tellak niye komiksin sen ya? Vallahi ben de bilmiyorum. Hayatımın erkeğisin yazmış ya. Güzel canım benim ya. Bir tane.
Maşallah.
Bu ne ya?
Ne oldu? Ne oldu? Gel bakayım.
Ah.
Keşke Bahar'la Şefik de burada olsaydı. Ne güzel sürpriz olurdu değil mi? Hayır yani şimdi tam anladım. Baltanın bir izahı yok da. Ha, bari bunu bir açıkla ya.
Bunun bir izahı var.
Heh.
Ya küçük bir karışıklık olmuş. İki pasta bir şekilde birbirine karışmış.
Anladım. Ya sen pastayı Bahar'la yapıyordun herhalde. O Şefik'e yapıyordu, sen bana. Onları karıştırdınız.
Gibi bayağı yaklaştın aslında yani öyle bir şey. De aslında konunun Bahar'la böyle doğrudan bir ilişkisi yok.
Bakın. Şu halde Şefik'le bir ilişkisi var.
Evet, Şefik'le bir ilgisi var.
Şefik buraya geldi. Beraber böyle önlükleri taktınız. Burada beraber pasta yaptınız Şefik'le o zaman.
Ay tamam öf yeter. Yapmadım ben bu pastayı. Gittim satın aldım. Şefik'in pastanesi varmış. Ne alakaysa gittim oradan aldım. E bravo yani müfettiş bey, bravo. Cinayeti çözdünüz, olayları aydınlattınız.
Tamam ne bağırıyorsun ya Allah Allah. Sanki ben karıştırdım pastaları yani.
Ya bağırırım tabii. Ben ağzım saklansın diye aldım gittim bu pastayı. Ama sen sürekli sorular sorup duruyorsun. Ya sen bugün kaşla göz arasında gidip kavgaya karışıyorsun. Oralarda telefonun kırılıyor. Nedense sen Seval'in evine gidiyorsun. Ben bunları sana sormuyorum ama ben sorgulanıyorum. Ben kendi evimde suçlanıyor muyum?
Estağfurullah ne suçlusu ya. Yani sonuçta biri pasta öbürü balta yani. Değil mi? Bunların ikisinin de hani suçla nasıl bir ilişkisi olabilir? Mesela baltanın özellikle.
Şevkat bak dalga geçme şimdi şu pastayı suratına yersin ha.
Oo. O zaman Allah'tan bu Seval'in evinin önündeyken şey yapmamışım. Senin orada demek ki sen baltayı vuracaktın benim suratıma orada olsa.
Allah'tan belki de.
Belki de. Tam bir psikopatsın ha. Vallahi. Yani birinin adama baltayla vur desen demek direkt senin aklına suratına vurmak. Baltayla tak diye tam ortaya da bir de getirsin böyle kabak çekirdeği gibi açılır ha. <laughs>
Niko.
Eri. Teşekkürler Bahar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bahar, bu senin.
Benim mi? Ne bu?
Pasta.
Hoppala. Ay bugün pasta günü falan mı? İkinci pasta bu.
İkinci pasta mı?
Evet. Nereden çıktı bu?
Yani çok önemli değil kaynağı ya. Senin işte al.
Yok istemem. Al sen bunu götür.
Bahar, ikramı geri çevirmek nezaketsizliktir. Neden istemiyorsun pastayı?
Hı. Buyurun. Biliyorum tabii ya. Buyur bak. İşte bu yüzden.
Bir de dengesiz.
Bahar benim pastam nerede peki?
Üzeyir'de.
Neden?
Sinirlendim. Üzeyir'e verdim.
Sen sana ait olmayan bir pastayı başkasına verdiğin için bu pasta zaten senin olmuyor ki.
Yani o zaman siz onu aranızda çözersiniz. Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.